Hadi eyvallah.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Mahmut abi. Leyla'yı hiç gördün mü?
Bir sabah erkenden bavulunu alıp gitmiş. Bir daha ne gören oldu ne de adını işiten.
Altı sene bu Mahmut abi. Dile kolay. Bir defa bile gelmedi.
Boş ver.
Mutlaka başına bir şey geldi abi. Benim bildiğim, benim tanıdığım Leyla böyle kalpsiz olamazdı. Beni yalnız bırakmazdı.
Karı milleti.
Yüreğimde bir düğüm var abi. Seneler değil, asırlar da geçse hep seveceğim. O dört duvar arasında yıllarca aklımdan bir saniye olsun çıkmadı.
Bırak peşini. Bak yeni bir hayat başlıyor senin için. Bundan sonra hep beraberiz Ferdi.
İstanbul'a gideceğim abi. Babası sağdı. Onu bulacağım.
Yo, beraber gideceğiz.
Dündar dışarıdaymış, doğru mu?
Senin mahkemen sürerken öldü babası. Biraz oyalandı, çekti gitti. Ne kahya bakıyor. Topal bacağını tedavi için Avrupa, Amerika dolaşıyormuş it oğlu it.
Elbet bir gün karşılaşırım.
Şuralarda biraz bekleyeceğiz.
Neden abi?
Teslim edeceğim bir mal var.
Hala bitmedi mi bu iş abi?
Korkma, bıraktım o işi. Namus borcu. Teslim edeyim, üzerimden kalksın yük.
Bir ses duydum. Terslik olmasın.
Çoktan gelmeliydiler.
Kaçalım.
Kim bu serseriler?
Veysel'in adamları. Bizim patronun can düşmanıdır.
Senin patronun onlardan daha mı iyi? Değer mi bunlar için canını her an tehlikeye atmaya?
Kendim için mi çalışıyorum evlat? Bilmeden konuşma.
Kızın için değil mi?
Tabii ya. Osman Baba işi bıraktı oğlum. Kızı bir ev tuttu ona. Hisar'da oturuyor. Köprü altındaki kahvenin oradan sor gösterirler. Tanımayan yoktur.
İleride sandalların orada balık tutuyor abi.
Eyvallah kardeş.
Sağ ol. Yedi yıl geçti aradan. Hala mı seviyorsun?
Ondan başka bir şey düşünmüyorum ki abi. Nereye baksam hep onun hayali var gözlerimin önünde.
Allah yardımcın olsun evlat. Beni nerede bulacağını biliyorsun.
Hı, tamam.
Sen Ferdi değil misin?
Evet baba, nereden bildin?
Bir resmin vardı Leyla'da. Bakar bakar ağlardı.
Sana onun için geldim baba. Leyla nerede?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum.
Allah aşkına baba, bana doğruyu söyle.
Bir ev tuttu bana. Senelik kirasını da verdi. Sonra çekti gitti. Aylardır uğramıyor bana.
Baba yalvarırım.
Tut ki öldü. İnsan çok kere yaşarken ölüyor oğlum.
Yedi senedir onu sayıkladım. Onun hayaliyle yaşadım. Bir gün onu bulmak umudu olmasa kendi elimle canıma kıyardım. Konuş baba. Allah'ın kitabın varsa konuş, yerin dibine girme diye bu.
Bilmiyorum oğlum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Al baba.
Sağ ol, sağ ol evladım.
Canım baba.
Ferdi geldi kızım. Perişan halde. Yalvardı, ağladı. Çok acı çekiyor. Hala deli gibi seviyor seni.
Neye yarar ki baba? O yıllar geri gelmez. Bir daha eskisi gibi olamayız.